Evet arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ela ile slime iki yapıyoruz.
Evet.
Bu sefer challenge'lı yapacağız arkadaşlar.
Evet. E, beş T L bana, beş T L İsa'ya, beş T L anneme.
Evet. Birin, <laughs> birinci videomuzda dört tane vardı. İki bana, iki Ela yapmıştık. Onlar biraz sanki olmadı. Arkadaşlar onlar biraz sanki olmadı. Onları karıştırdık şurada. Videonun sonunda onu da göstereceğiz.
Evet. Biraz gibi bitirmiş işte.
Şimdi arkadaşlar gözümüz kapalı, gözümüz kapalı mı yapalım? Ha, gözümüz kapalı beş tane seçeceğiz.
Siz bilirsiniz.
İlk Ela.
Beş tane senin, beş tane Ela'nın.
Gözünü kapat bakalım.
Zaten <laughs> Ela biliyor şimdi. Ama biraz Ela yaklaşsa nasıl seçecek ki?
üç,
Üç. Üç, dört.
dört,
Bu tarafa biraz ama bu tarafa getir Ela. Hep aynı yeri seçti.
beş. Bunları istedi.
Hı hı.
üç, dört, beş. Bunlar Eloş'un arkadaşlar.
Evet.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar da benim turuncu bana gel.
Ee,
Al ister misin?
Ondan var Ela'da.
evet.
Turuncu vereyim mi sana?
Dot.
İstersin.
Dot ben.
Ama ben sarı istiyorum.
<laughs>
Nasıl
Ay.
Ama hem gözü kapalı yapıyorsunuz hem de...
yapacağız ama
Bak verdi yine sana da kıyamadı.
Dot yok.
Ama Ela senin dört tane kaldı, onu alman lazım.
Ay, evet.
Evet.
<laughs> her renk oldu. Bunları, bunları istediğimiz kadar dökebiliriz. Arkadaşlar bu arada challenge ya, herkes istediği kadar koyacak. <laughs>
Hepsini dökecek misiniz? Büyük mü yapacaksınız?
Evet arkadaşlar nasıl olacak hiçbir fikrimiz yok.
Anne.
Hep.
Ver bana yardım misin?
<laughs> Annem iyice yoruldu.
Nisra Ela'nınkileri de aç. İlk önce Ela'nınkileri aç. Ela onları döksün.
Hı hı.
Dökmeye başlayayım.
Bakalım ne kadar büyük olacak.
Bence çok büyük olmaz ya. Ama büyük çok büyük de olabilir çünkü diğer iki yaptığımızda büyük olmuştu yine.
Dö- Ay düştü.
Oo.
Evet.
Ben...
Maviyi döktü.
Mavi çok güzel. Görebiliyor musunuz arkadaşlar şu an burada?
Evet, gözüküyor biraz.
Eloş'ta şey, bende her renk var.
Ama bakalım ne renk çıkacak.
<laughs>
Hepsini karıştıracaksınız ya.
Ben ilk şeffafımı dökeceğim. Keşke diğer şeffafı da ben alsam. Şeffafı çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de çok seviyorum ama ilk mavi başlıyorum.
Oo, arkadaşlar hiç gözükmüyor sanki. Görebiliyor musunuz?
Biraz onu sıktıktan sonra kaldır.
Ben...
Göster bakalım bize.
Tamam. Şunu ben açayım en iyisi. İyice. Ablacığım şöyle açayım daha iyi dökebilirim.
Bakın arkadaşlar.
Tamam Ela. Evet, çok güzel.
Ben de göstereyim. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Çok belli değil sanki.
Evet.
Dududa bakın arkadaşlar.
Ben evde dişli arkadaşlar evde duyuyorum şimdi ama dişli düştü diyor.
Evet, renkler çok güzel değil mi?
Evet.
Hı hı.
Ama ben e, oyun
Bir tane bizim ilk yaptığımızda mor vardı ama mor çok koyu olmuştu arkadaşlar bildiğiniz gibi. O yüzden almadık.
evet.
Evet, mavi de biraz koyu ama bakalım nasıl olacak.
Biraz kötü oldu. Koyu. Olsun. He, hepsini açtım Eloş'a da böyle.
Tamam.
Ben de taşı da bitti.
Burası batacak.
Evet, o da bitti.
Dikkat et eline gelmesin benim gel.
Şeffaf mı döküyorsun Ela?
Evet, şimdi defa.
Tamam.
Buradan böyle defa.
Anne bak bu kapakları atmayak işe yarar.
<laughs> Evet, kapakları biriktiriyoruz.
Dördünü yapacağım.
Aa, tabii.
Nasıl yapacaksın?
E, arkadaşlar TikTok'tan ne öğrenmiştim biliyor musunuz?
<laughs>
TikTok'tan
Aa, düşürdün.
Anne!
Tamam, bir şey olmaz. Zaten elim bulaşacak slime'a.
bu arkadaşlar.
Anne peçete getirin.
Bak orada peçete var. Koydum oraya peçete.
Benim elime de derdi.
Bunu sen sıksın.
Bu arkadaşlar.
Ela, peçeteyi ablana verir misin?
Hayır.
Arkadaşlar.
Bu arkadaşlar.
Ben yıkayıp geleyim.
Arkadaşlar TikTok'tan
Nisra ne döküyor? Yeşil döküyor.
Eloş'u siz çekin.
bu arkadaşlar e, TikTok'tan ne öğrenmiştim biliyor musunuz?
Ne öğrenmiştin?
Boyduduma doydum, ışıdıma doydum, ben bir day duyduydum, dıma dıma dım, dıma bunu öğrenmiştim arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Çok güzel bir şey öğrenmişsin. Aferin sana.
Evet.
Keşke yedek peçete getirsin.
Başka bitti mi Ela senin?
Benimki bitmedi.
Ee, zaten dişleri de aldı.
Son bir tane kaldı. Tamam.
Benim yeşilimden alma sakın bir.
Masaya döktün Nisra.
Tamam sileceğim gel.
Üstüne gelebilir.
Ya ama peçete yetmeyecek yine.
Ama niye peçeteyle yapıyorsun ki?
E çünkü dökülüyor etrafına döküldü.
Olsun, dökülsün, zaten ellerini koyacaksın içine.
Benim de bitti de.
Bak Ela ne kadar güzel yaptı.
Evet dostlar.
Sen sağa sola çok baktığın için bir slime şeyleri, jellerini dökemedin.
Yapma ya.
Tamam, onları da dök.
<laughs>
Tıraş köpüğü bu sefer çok mu koyacaksınız, az mı?
Aa, hiç paraşüt yapamıyorum.
Az. Hı.
İlk videomda hiç yapamıyordum. Ondan sonra denedim denedim çok oldu.
Ama sen tıraş köpüğünü o kadar çok döküyorsun ki, yani tamam çok güzel oluyor, böyle pofuduk oluyor ama böyle şey,
Hiç paraşüt olmuyor yani.
İşte arkadaşlar aldım.
Annem de öyle seviyormuş.
evet ben öyle seviyorum, böyle pofuduk pofuduk çok güzel oluyor.
Evet, evet dişleri oldu bu.
<laughs> Yeşil.
Bakayım, kaldır bakalım.
Benimki ne olacağı belli değil.
Eğ biraz tabağına.
Benimki kahverengi olabilir.
Bize doğru biraz eğ.
Bak arkadaşlar.
Evet, yeşil oldu.
Ah!
Ama
Ama değişiyor sonradan, jelde koyuyoruz ya. Nisra şu an çok güzel gözüküyor renkleri. Bakalım karışınca ne olacak.
ben değil de olmak istiyorum arkadaşlar.
Hemen değil. Aa, köpük çıkıyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ee, ben gördüm.
Ben de gördüm.
Benimki de yeşil oluyor sanki.
Evet.
Benim de
Yeşil çok
Biraz koyu yeşil
daha güzel
baskın.
oldu.
oldu.
Eloş'unki tam yeşil oldu.
Ama o biraz açılacak bence tıraş köpüğü de
Ama yine
Mavi
koyunca.
yeşil oldu ya.
düştü. Mavi düştü. Bakın arkadaşlar.
Bende hiçbir renk gözükmüyor.
Ben de düştü.
Ama bunun rengini nasıl bozacağız?
Bence güzel bir renk olacak.
Evet, ben dişi diyorum.
Evet, yeşil. Zaten yeşili seviyorsunuz siz.
Evet, ben bütün
Yeşil sevdiğinizde.
Anne iğrenç oldu elim.
dersi diyorum. Benim
Yıkarsın tekrardan. Şimdi tıraş köpüğü mü koyuyoruz? Ne koyuyoruz?
Biraz daha karıştıralım.
dışı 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 yutar.
Tıraş köpüğü.
Tamam.
Ben yine yıkayacağım ya.
Tamam, yıka. Peçete de al o zaman.
Ben ben de dıştıydım. Anne başlarda duyabilir miyim?
Koyabilirsin.
Ama doldum.
Tamam mı? Tıraş köpüğünü çal.
Başta battı.
Tamam, sileriz sonra. Tıraş köpüğünü al bakalım. Çalkala çalkala çalkala. Çalkala çalkala çalkala. Sen de sallanıyorsun.
Onun yerine el bezi getirdim arkadaşlar.
Anne at. Ben de
Ben açarım.
Tamam, şimdi Nisra tıraş köpüğünü sıkacak.
ben de yaptım.
Ablacığım, Ela istediği kadar koyacağım tabii ki de. Çok mu az mı?
Anne ben de olsam.
Hayır, çok sert.
Çok
Oo.
Çok mu sert mi?
bence
Ee,
Az mı çok mu?
bence az koyun.
az.
Az.
Çok koymayın bence.
Oh, mini düşüyordu.
Yeter.
Hayır, birazcık daha koy canım, o kadar değil.
Anne el bezini ver ya. Çekme çekme anne.
Neyi?
El bezini çekme, elim berbat olur.
<laughs> Ama sen neden öyle şey kullanıyorsun ki, ben anlamadım. Yalnız Ela çok düzenli yapıyor, farkında mısın?
İşte.
Tamam. Tamam, bitmiş bence o. Çünkü sürekli slime yaptığımız için biraz daha sık. Bence yeter, bence yeter.
Eloş'unki olmasın.
Tamam, yeter bence.
<laughs>
Tamam.
Düştü gitti ama.
Karıştırın bakalım.
Açık yeşil olacak.
Evet, açık yeşil olacak.
Nasıl düşüyor? Ne oluyor?
Ben yine koyu yeşil.
Evet.
<laughs> Anne benim benim şanssızlığım ne? Her yaptığımda niye yeşil çıkıyor?
Evet. Aa, bir tane daha yapmıştın. O da öyle olmuştu, değil mi? Yeşil istemiyorsanız yeşil almayız o zaman. Bun- bundan sonra.
Anne biliyorum düşüyorum.
Ben kullanmam onu.
Alalım mı? Tamam, sana alırız.
Ben duyandım.
Tamam, Ela'yı alalım.
Ben sadece şeffaf istiyorum. Aa, burası <laughs> şey jel yığını. Keşke bir ikiden bıraksaydık. Şeyden bıraksaydık keşke ya.
Neyden?
Şeffaftan.
Ha, bir dahakine sade şeffaf yaparsın o zaman. Ama e, sade şeffafa e, tıraş köpüğü koymayacaksın. Tıraş köpüğü koyduğun zaman ne oluyor?
Beyaz.
Beyaz oluyor.
Biz yapmıştık bir kere.
Evet.
Evet arkadaşlar. E, ben de yaşlı bir doğdum idin adı dişi oldu benim de.
Şimdi şampuan koyacaksın. Evet.
Ve Ela ile benimki aynı resmen. İkiz gibi.
Evet.
Biraz daha karıştıracağız abla.
Tıraş gibi değil mi gitti? Binada dolmadı işte başladı.
Abi çocuğum niye yeşil bu kadar etkiliyor? Mavinin etkilemesi gerekmiyor muydu ya da turuncu?
Ama yeşiller daha şeydi ya.
Ama Ela'da iki tane vardı.
Çoktu. Evet.
Ela'nın kitabı olabilir de benimki nasıl? Ben kahverengi
Öyle oldu. Bence çok güzel bir renk oldu var ya, ben çok seviyorum böyle, bu rengi.
ama tam bir paraşüt oluyorlar.
Ben de böyle istemiştim.
Evet. Böyle mi istemiştin sen de?
Ve
Şampuan şimdi. <laughs> Alalım şampuan kendimizi.
ben de iyice dışlıydım.
Evet. Şimdi abla dökecek onları da sana.
Anne başladı bilmiyorum.
Sen karıştırmaya devam et. Abla döksün. Tamam.
Karıştır sonra şey koyacağım.
Anne devam etti. Arkadaşlar bu arada e, düdük tabakta e, dışımı dışlıyoruz da var mı?
Ne?
Küçük tabakta yavaş mı karıştırırız, hızlı mı karıştırırız diye soruyor Ela.
Duymayanlara.
Yavaş.
Nasıl karıştırırız Ela? Yavaş mı, hızlı mı?
Böyle.
Öyle mi Ela?
Evet.
Çok yavaş olmadı mı?
Arada dostu var.
Çok mu yavaş? Şimdi şey dökelim.
Ne?
Bulaşık sabunu dökelim.
E,
Ya ama benim zaten kolum var. Ben niye çok koyuyorum? Eloş koysun artık. Eloş yeter deyince.
ben de dışlıydım. Ben de dışlıydım.
Arkadaşlar bu hiç challenge olmadı bu arada. Sen yeter de.
Tamam yeter.
Gider.
Ben bence yeter. Tamam.
Bu da tutmuş tatlı.
Onu da karıştırın.
Doya ne?
Ay benim elim yine berbat olmuyor.
Doya bu. Anne doya bu değil mi?
Koyacağım.
Bizim ne?
Ondan döktün İsra. Bunları alalım.
Sonra pul koyacağız.
Bunları buraya alalım.
Pul koyacağız şimdi.
Bunları artık kullanmayacağız, tamam mı?
Şimdi duş da o da.
Şey yapacağız.
Ruj mu?
Hayır, boraks koyacağız.
Boya.
Hayır sim. Sim ondan sonra boraks ondan sonra yine sim.
Öyle mi yapacaksınız? Tamam.
Hangi renk?
E ben de e ben idisinden de.
Ben. Bu çok uyuyacak arkadaşlar.
Öyle gözükmüyor şu an burada. Tabağını kaldırman lazım.
Ya Ela. Biraz daha koyayım mı?
Ay tamam. Tut oldu.
Ben bol bol istiyorum. <laughs> Arkadaşlar göstereceğim. İkisini de koyayım.
Ben ben e, hepiniz.
Hayır daha çok ha, hepsini.
Sarıdan da koysun sana. Tamam mı Ela?
Ama tut. Tutmuş.
İstiyorsa koyacağım.
Tamam.
İstiyor musun?
Evet ama tut. Tamam.
Çok mu?
Bakalım nasıl olacak bu slime.
Ya bu Galatasaray oldu ya.
Oo, arkadaşlar dudağı buldum.
Bir, onu da döksün. Renkler çok güzel oldu.
Değil mi?
Yeter elime. Şimdi ben karıştırmadan bir de karıştırdıktan sonra göstereceğim arkadaşlar.
Oo, arkadaşlar dudağı buldum. Dot bağlıyordum.
İlki böyle koydum. Görebiliyor musunuz?
Ey biraz, biraz ey.
Bence güzel.
Evet.
Arkadaşlar benim de bak.
Şimdi aa benim
Evet, seninkini de gördük. Şimdi karıştırın bakalım.
Lina dedi.
tam Galatasaray.
Gelsin eline, bir şey olmaz.
Ya benim elime neler geldi.
Şimdi slime'la oynayacaksınız ya zaten.
Az mı oldu ya? Kıymalı börek yapıyor.
Bence boraksı da koyun. Bakalım nasıl görünüyor sim. Ondan sonra tekrardan dökersiniz.
Ben bu sefer hepsini.
Ben de
Kırmızının. Kırmızı süper duruyor.
ben dıbışlarımla
Boraks nerede? Anne verir misin? Kaşığı. Kaşık kaşık.
Öyle dökebilirsin biraz. Bence öyle dök.
Yeter çok oldu.
Tamam, Ela'ya da dök.
Yeterdir.
Tamam, dök.
Çok oldu bu.
Birazdan yine dökeceğiz bence, az oldu.
Hmm.
Karıştırın bakalım. Hadi bakalım, slime'ımız
Niye bu koyunca burası böyle?
Oy arkadaşlar dudağı buldum.
oluyor. Evet, hadi.
Buraya döktüm
Bakalım nasıl olacak.
Oldu benimki ya.
arkadaşlar. Benim de de oldu arkadaşlar.
Ama yeter. Bir dahakine yeşil almayacağım ha.
Buradan, buradan arkadaşlar dördünüzsün.
Yeşili en çok kim seviyor Nisra?
Ben!
Kim seviyor?
Ben!
Hep hep karşımıza yeşil çıkıyor değil mi?
Eskiden ben
Özellikle kime çıkıyor aileden?
Ben.
Kim sevmiyor yeşili?
Sibel Alan.
Evet. <laughs> Sibel halan. Sibel halan şimdi bu videoyu izleyince diyecek ki yine mi yeşil? <laughs> Değil mi?
Biz gidiyorum da izlet. Atarım ben bunu ya.
Neyi?
Evet.
Videoyu mu? İzliyor zaten videonu.
İzliyor mu bütün video?
Evet, o yük, yükledikten sonra izle, izler.
Abone olmuyor mu? Like atmıyor. Keşke buraya abone ol like at yazsaydım.
Nereye?
Buraya jellerle. Aklıma gelmişti aslında.
Oraya sığmazdı ki.
Sadece bak şöyle.
Karıştırın iyicene. Bence birazcık daha boraks dök Nisra.
Abone ol like. Dökeyim.
Ondan sonra çok iyi karıştır.
Arkadaşlar.
Katı mı sanki?
Karıştır, çok iyi karıştırmanız gerekiyor.
Sen karıştır.
Birazcık daha dök.
Bana da.
Evet, karıştırın bakalım.
Bana dedi.
Üstüne gelecek, dikkat et. Sanki suymuş.
Tamam.
Lop lop.
Evet, karıştırın bakalım.
Evet arkadaşlar, slime'ımızı yaptık.
Ben taktım.
Bu şekilde oldu. İkisininki de yeşil oldu. Su yeşil oldu. Su yeşilini ben gerçekten çok seviyorum.
Ben de de istiyorum.
Evet.
Eloş'unkiyle benimkinin aynı oldu ama Eloş simi çok kullandı.
Evet, Ela simini çok koydu.
Bitti resmen kırmızı. <laughs>
Evet, şöyle bir şey yapsana Nisra. Havaya kaldırsana bakayım, böyle akışkan mı oldu? Tıraş köpüğünü az koyduk ya. Biraz daha yumuşak sanki, değil mi?
Bilmem, sert gibi biraz sanki.
Öbürlerine göre biraz daha yumuşak.
Ben bir yaşta boştuyum.
Çünkü bak, görüyor musun? Wow.
Eloş yapma.
Çünkü tıraş köpüğünü çok koyduğun zaman böyle sert pofuduk oluyor ama sert, yani şey oluyor, sert oluyor. Böyle istediğin gibi olmuyor. Bak az koyduk tıraş köpüğünü, daha böyle şey akışkan oldu, gördün mü?
Ama yine sert yine biraz. Ama Eloş'unki
Bir dahakine hiç koymasak
Minnacık gibiydi.
anne olmaz o zaman.
bir de öyle deneyelim.
O zaman olmaz.
Neden?
Minnacık koyarız o zaman.
Bir tanesini hiç koymadan deneyelim. Bakalım nasıl oluyor.
Eloş'unki olmasa kötü Eloş'unki.
Sadece bir tane slime jeliyle deneriz. Oluyor mu olmuyor mu diye.
Anne ben bir yaşta şimdi.
Nesi mi?
Sim mi? Ela'cığım e, buradan belki gözükmüyor olabilir ama inan slime'ı sim içinde.
Sime doymuyor.
Yani simler, simler bitti yani.
Dur göstereyim.
Hatta biraz daha koyu gözüküyor Ela'nınki.
Şöyle arkadaşlar.
Bak yine sim aldı.
Ela bak kırmızı bir de. Dur bekle. Şu ortasına çok bari. <laughs>
Ben ettim.
Ela çok koyuyorsun sen.
Tamam, çok koymayın ama şöyle üstten serpin.
Ay yapışıyor bak. Çok koyuyorsun.
Bir al, bir çok koyma Ela, gerçekten çok oldu.
Benimki az oldu. Sarı istiyor bir de ya. Oha!
Of bak. <laughs> Çok döktünüz.
Bitirsek mi sarıyı?
Bitti zaten, zaten küçücük bir şey.
Ela bak yeter.
Bence yeter Ela.
Bitirdi.
Ela kafan gözükmüyor Nisra. Hadi karıştırın şöyle bir iki kere daha oynayın.
Anne kırmızı bitti. <laughs>
Evet. Böyle iyice yoğurun slime'ınızı, o simler iyice bir dağılsın. Böyle bir iki tane de oynayın. Son slime'ımızı gösterelim arkadaşlara. Sonra videomuzu kapatalım, olur mu?
Görüyor musun?
<laughs> Ela ne yapıyorsun?
Ela ama.
Artık bitti Nisra'cığım, yapacak bir şey yok yani.
Açta sevdim.
Evet, hadi karıştır bakalım. Bakalım nasıl olacak.
Yeter da. Anne bu da bitecek. Daha koyma, götür şunu.
Nisra, simler masanda bile var. O kadar çok döktün ki yani böyle şeyde duruyor. Slime'a yapışmıyor artık.
Arkadaşlar bu arada bir tane yaptığımızı gösterecek anne gösterecektik anne verir misin?
Ay bekleyin.
Kamera.
Ana ben biraz daha daha daha.
Ela yeter.
Nasıl aktı? Göster bunu da al.
Eloş yeter bak sim bitiyor.
Şunu al.
Eloş sim bitiyor.
Şu yaptığımız slime'ı da gösterir misin arkadaşlarına?
Arkadaşlar bu çok sert olmuş.
Bir aç bakalım.
Aa. <laughs> Oynanmıyor bile bunlara göre.
Evet ama onu yapalı kaç gün oldu? Üç gün falan oldu herhalde. Bu yani.
Hayır, üç tane vardı ya, onları karıştırdık ya.
Evet, üç tane ayrı ayrı yaptık. Onları birbirine karıştırdık. Ee, bir de iki üç gün oldu yani onu yapalı. Artık şey <laughs> oldu böyle.
Ay kolum acıdı. Bunu senden. <laughs> Bu senin olmasın.
Onu böyle şey e, oklavayla açmak <laughs> gerekiyor Nisra. Bence onu kenara koy. Kendi slime'ını bir güzelce göster arkadaşlara. Ondan sonra videomuzu kapatalım.
Ela hala slime. Ay sim.
Evet hadi.
Slime boy.
Bakayım seninki nasıl duruyor.
Bu da nasıl desem?
Sim bombası sadece.
Evet.
Simden başka bir şey gözükmüyor işte.
Bence güzel oldu.
Biraz gibi erdim duyunuyoruz.
Böyle akış şey oldu, akışkan oldu. İyi oldu bence, değil mi?
Ama ya çünkü daha yumuşak ya.
Bak bak.
<laughs> Patlattım.
<laughs>
<laughs>
Değişelim. Ela çünkü daha yumuşak gibi ya.
Öyle mi?
Simsiz bir yere kalmamış ki.
Aynen. Onu da yap bakayım Nisra. O nasıl?
Bilmem.
Ama ben bunu bu iş, aa bu işte.
Nisra açtım böyle çarşaf gibi.
Patladı. Ablacığım bir yapma zaten olmuyor. Ama anne hem yeşil
Bence güzel oldu. Böyle akışkan oynayacağız. Tam slime gibi oldu.
hem yeşil oldu, hem Ela'nınki böyle simli oldu.
Hı?
Hem yumuşak hem de
Ben
Evet.
güzel.
Seninki de aynısı.
Hayır benimki biraz sert, Ela çünkü daha yumuşak.
Değil. İyice şey yapman lazım. Biraz daha oyna. Olur o. Bak seninki de yumuşak. Şey oluyor Nisra. Değişen bir şey yok. Aynısını sen de yapıyorsun.
Arkadaşlar bu sefer büyük dayandı yapmaya
Bak ne kadar güzel yapıyorsun balon.
ama e, anne anne
O kadar da bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada ben bir kere buradan buraya kadar böyle büyük yapmıştım şurada.
Evet.
Başlarsa
Bir kere daha.
Bak Ela da yapmaya çalışıyor.
başlarsa
<laughs>
Eloş bir kere şöyle falan güzel yapabiliyor. Eloş ne kadar?
Hadi bir tane böyle balon yap bakalım. Ee, videomuzu kapatalım.
ama ben yapıyorum yapmak istiyorum.
Nisra sana yardım eder. Hadi Nisra'cığım bir tane böyle güzel yap bakalım.
Wow.
Benim arkadaşlar.
Wow, çok güzel oldu.
Eloş'unkiyle de yapalım.
Evet arkadaşlar, slime'ımız bu şekilde oldu.
Dur seninkiyle de yapayım.
Beğendiniz mi çocuklar?
Evet.
Eloş'unkini daha beğendim.
Daha mı beğendin?
Hmm, sanki.
Tamam, zaten değiştirip değiştirip oynuyorsunuz.
İşte benim dinle aldım mı? Evet benim.
Hadi arkadaşlar bay bay yapalım.
Hala annem.
Neden?
E, e.
Ne yapacağız?
Benim de bu işi. Benim bu işi.
Oynamanızı mı göstereceksiniz?
Hı hı.
<laughs>
Oha arkadaşlar buna ne oldu?
Ne oldu? Onu artık ee, <laughs> atacağız.
Çöp. Buna sim de kurtarmaz.
Hayır, o artık şey oldu, sert oldu. Onu atacağız. O üç gündür duruyor.
Eloş.
Bir de üç tane slime'ı birbirine karıştırdık.
Ah elime düştü.
Bir de üstü şu arkadaşlar biz anladık.
İyice sertleşti.
Üstü açık olunca berbat oluyor. Çöpe gidiyor.
Evet.
Üstünü kapatacağız artık.
Evet, açıkta kaldı o öyle üç gün. Hadi yapalım bakalım.
Bu arada e, det annemin e, bu arada tıbısı bitti doğruyum arkadaşlar.
Sen bitirdin sen.
Evet. Ela, bir tane şey söyle, ondan sonra videoyu kapatıyorum, tamam mı?
Bina almıştım.
Beni dinle.
Ama ben bir şey yapacağım.
Portakalı soyduğumu mu söylüyordun sen?
Evet.
Hadi onu söyle, ondan sonra arkadaşlara bay bay yapıyorsunuz, kapatıyoruz, tamam mı?
Tamam. İki, dört, beş. Boyduduma dağıttım, bışıdıma dağıttım. Ben bir day duy duydum. Duma duma dum. Dıbışıdım.
Aferin sana. Hadi bay bay yapıyoruz
Ay.
Ama durun ben bir şey yapacağım.
arkadaşlara. Ne yapacaksın? Hadi onu da göster ondan sonra.
Siz Elo, Ela'yı izleyebilirsiniz şimdi.
Ne yapıyor arkadaşlar burada?
Ne yapıyor?
Af yapıyor.
Harf mi yapıyor? Tamam, bakalım ne yazacak.
Evet arkadaşlar.
Evet, olmadı mı?
Olmadı.
Evet arkadaşlar, Nisra size slime'la böyle e, abone olun yazacaktı.
Abone olun yazacak.
Ama baktı ki olmadı. O yüzden e, vazgeçti. Evet, çok ooo süper oldu. Evet, bu balonla bu balonla kapatıyoruz.
Bu bana <laughs>
Evet, balon yaptık. Biz balon yapmaya devam edeceğiz.
Anne anne ben bir şey söyleyeyim.
Balon ne kadar büyükse o kadar abone olun.
Evet
Anne ben bir şey
Belki de bu kadar yapacağım, bu kadar abone
arkadaşlar. Aynen.
Anne ben bir şey söyleyebilir
olacaksınız.
Söyle bakalım.
miyim? Boydadığımı doyayım mı?
Söyle hadi, bir kere daha söyle.
İki, dört, beş. Boydadığımı doğdum, buşladığıma doğdum. Ben bir day duydum, duma duma dum dum. Boydadığımı doğdum, buşladığımı doğdum.
<laughs> Aferin size. Evet arkadaşlar, e, bunlarla e, videoyu kapatmak biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok değil mi? Bu sefer gerçekten kapatıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın.
Alo.
Kanalımıza abone olun.
Abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.